Oha, asansör gitmiyor yukarı. Ee, çok tuhaf. Vallahi gitmiyor yukarı. Allah Allah. Kapalı. Çok tuhaf değil mi? Bu zaten hiçbir şey yaramıyor. Hadi. Ah damn. Bakalım. Şimdi gidecek mi? Hayır. Aa, açıldı, tamam. Açıldı mı? Hadi abi. Abi ben içindeyken gitmiyorsun. Oğlum şaka mısın ya? Aa, bana bana özel garajı var sanırım. Birader. Hadi. Tamam hadi ileri iteyim. Bak müşteri bekliyor. Tamam, hiçbir şey yapmayacağım. Tamam sen kendi. Şu an kendi kapanıyorsun. Oha, cidden mi? Şöyle çekmeyi denesek. Çekemiyoruz. Çok tuhaf ya.